29 Şubat 1990 tarihli video. KV-31 adı verilen projenin bilgilendirme kaseti. Proje KV-31, asenkron düşük yakınlıklı manyetik distorsiyon sisteminin veya başka bir şekilde portalı sonsuz oda ile farklı bir boyut gerçekliğini açan bir kapının incelenmesi ve geliştirmesine odaklanmaktadır. Bu kapılardan biri Backrooms'a açılıyor. Blueprint kağıtları Backrooms'u açıklamaya çalışıyordu ama tüm kağıtlar garipti. Backrooms'a 4 hazmat kostümlü insan girdi. Backrooms'u incelemek için etrafa bakınıyorlardı. Ellerindeki hortumlar ve çantalar Backrooms cep boyutunun haritasını çıkarmakta ve içerisinde kaybolmamakta yardımcı oluyordu. Bir süre sonra kameraman ilerlerken bir kalabalığın konuşma sesini duyup başka bir koridora saptı.
Guys, do you hear this?
Arkasını döndüğünde arkadaşları bir anda kayboldu. Bu kaybolma yaşanırken kamerada da bozulma oldu. Kameraman şaşırdı ve ne oluyor lan kafasına girdi. Arkadaşlarını bulmaya çalıştı ama bulamadı. Ardından geldiği yoldan geri gelip çıkma kararı alsa da geldiği yolu bulamadı. Sanki arkasındaki odalar değişmiş gibiydi. Kameraman ilerleyip büyük bir delik buldu. Işığını açıp içeriği inceledi. İçerisindeki duvarlar dekore edilmiş gibi duruyordu. Etrafı gezerken yerde keser buldu. Bu keser yetmezmiş gibi el arabaları, eski türevler görmeye başladı. Etraftaki her şey eski yıllardaki gibiydi. Kameraman sarı duvarların olduğu odaya geri döndü. Kameraman daha da stres olmaya başladı. Umudunu yavaşça kaybediyordu. Bir süre ilerledikten sonra daha farklı bir doku yapısına sahip bir duvar ve kapı buldu. Güvenlik kartı ile kapıyı açtı ve gördüğü şeyler inanılmazdı. Daha farklı bir oda çıkmıştı. Daha büyük bir oda. Tıpkı aynısı. İşte Backrooms'un tüm hikayesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğeni bırakmayı unutmayın. 5000 like bekliyorum. Videomuza geçelim. Bu görsellerdeki korkunçluk ne sizce? Liminal space. Normalde insanların olması gerek yerlerin bomboş olması, sanki birisinin gölgesinin geçiyormuş gibi hissetmemiz liminal space'tir. Evet, Backrooms'ta bir liminal space. Ama Backrooms liminal space'lerden farklı olarak garip bir detaylara sahip. Kane Pixel'in yarattığı Backrooms kurgusunu bugün çözeceğiz. Backrooms'ta seviyeler, yaratıklar, gruplar ve objeler bulunuyor. Karakterimiz bu cep boyutuna yani Backrooms'a düşüyor ve kurtulmaya çalışıyor. Backrooms'ta hayatta kalmak için gerilmemek, panik olmamak çok önemlidir. Buradan kurtulma umudunu kesmesi daha iyi olur çünkü bu cep boyutundan çıkması çok zordur. Tüm odalar birbirinin aynısı gibidir. Bu odalar seviyelere ayrılır ve bu seviyeler gittikçe anormalleşmeye veya sakinleşmeye başlar. Backrooms'taki kişinin önüne çıkan yaratıklara karşı da mantıklı düşünmesi gerekir. Backrooms'un içerisinde karakollar, koloniler ve gruplaşmalar bulunur. Hadi bu grupları ve karakolları bir sayalım. Kaşif grubu. Arka odalarda bulunan büyük ve etkili bir gruptur. 1885'te The First Tarafından kuruldu ve 1900 yılında liderlik açısından sonuçlandırıldı. Kaşif grubunun ana yönergesi gezginlere yardım etmek ve arka odalardaki anarşiyi durdurmaktır. KUR Araştırma Organizasyonu. KUR çeşitli seviyelerde bulunan anomalileri ve zararlı nesneleri incelemek amacıyla bulunur. Backrooms'ta bu grubun birçok karakolu bulunur. KUR yaptığı uygulamaları ve belgeleri sürekli gizli tutar. Bu yüzden gizemli bir gruptur. Arka Oda Öncüleri. Arka Oda Öncüleri Backrooms'ta güçlü ve iyi bilinen bir organizasyondur. Gelişmiş, güçlü ve çeşitli bir gruptur. 3 Bayrak Federasyonu. Seviye 0 ve seviye 2 arasında bulunan kaşif ekipleriyle yaklaşık 250 kişiden oluşan bir gruptur. Bir kongre ile yönetilmektedir. Grup en kapsamlı hukuk kitapları, fabrikaları, önemli askeri varlığı, düzen ve adalet idealleri ve seviye 0 ile 2 arasındaki duvarları boyunca sihirli işaretlerle yazmış ve yeni başlayanların yollarını bulmasında yardım etmiştir. Birleşik Arka Oda Otoritesi. Backrooms içerisinde var olan büyük ve gizli bir gruptur. Yüksek Komuta adı verilen bir grup tarafından yönetilmektedir. Birleşik Arka Oda Otoritesi içinde siviller ve askerler arasında hiçbir ayrım yoktur. Grubun tüm üyeleri ordunun bir parçasıdır. Brutus Deney Organizasyonu. Brutus Deney Organizasyonu arka odalardaki varlıkları incelemeye adanmış bir gruptur. Bu grup çeşitli seviyelerde varlık üzerinde deney yapmaktan sorumludur. Arka odalar için çok iyi bir gruptur. Birleşik Arka Oda Teslimat Hizmeti. Birleşik Arka Oda Teslimat Hizmeti, arka odalarda mahsur kalan kişilere ürün teslim eden bir grup insandır. Bu taşıyıcılar sağlayıcılar olarak bilinir. Arka Oda Teslimat Hizmeti ürünleri diğer ürünlerin yanı sıra badem suyu, deoksiriboz şurubu ve Kenny's Bioluminescent Flower Go içerir. Teslimatçılar boş şişeleri, metal artıkları ve her türlü tohumları ödeme olarak kabul eder. 70'in biraz üstünde üye sayısına sahiplerdir. Backrooms Arama ve Kurtarma Ekibi. Arka Odalar Arama ve Kurtarma Ekibi arka odalardaki kayıp insanları arayan 12 gönüllü çöpçüden oluşan bir gruptur. Grup 1999 yılında yaşanan bir olay sebebince dağılmıştı. Ekip iletişim kurmak için bir IRC kullandı ve kanalların birinde seviye 3'teki kayıp bir kişiden yardım talebiyle ilgili bir mesaj alındı. Tüm ekip üyeleri yardıma gönderildi fakat hiçbiri geri dönmedi. Bunun gibi birçok ekip ve karakol Backrooms'un içinde yer alıyor. Yeni düşen biri bu ekiplerden birine ulaşabilir. Backrooms içinde seviyeler bulunuyor. Bu seviyeler gittikçe anormalleşiyor ve her birinde bir yaratık oluyor. Güvenlisinden güvensizine seviyelerin birçoğundan bahsedeyim size. Seviye 0. Lobby. Seviye 0. Bir satış mağazasının arka odalarına benzeyen, görünüşte sonsuz, doğrusal olmayan bir alandır. Seviye 0'daki tüm odalar tek tip görünür ve sararmış duvar kağıdı, nemli halı, elektrik prizleri ve tutarsız yerleştirilmiş floresan aydınlatma gibi yüzeysel özellikleri paylaşır. Ancak kattaki hiçbir oda birbirinin aynısı değildir. Seviye 0'da bulunan floresan aydınlatma sabit bir frekansta uğultu yapar. Bu vızıltı sıradan floresan lambalardan belirgin bir şekilde daha yüksek ve daha rahatsız edicidir ve kaynağı belirmek için armatürlerin incelenmesi şu ana kadar sonuçsuz kalmıştır. İkincisi, halıyı doyuran madde tutarlı bir şekilde tanımlanamaz. Su değildir ve tüketilmesi güvenli değildir. Seviye 0'daki yaratıklarla etkileşimler nadirdir ama gerçekleşebilir. Gerçekleşirse aşırı tehlikeli olabilirler.
En sonunda çeşitli faktörler sebebiyle koridorlardan seviye 1'e düşülebilir. Seviye 1. Yaşanabilir bölge. Seviye 1 beton zeminleri ve duvarları, açıkta kalan inşaat demiri, duvarlara yerleştirilmiş loş floresan ışıkları ve fark edebilir bir kaynağı olmayan alçak bir sis bulunan devasa bir depodur. Sis genellikle yoğunlaşarak birleşir ve tutarsız alanlarda zeminde su birikintileri oluşturur. Seviye 0'dan farklı olarak bu seviye, uygun önlemlerin alınması koşuluyla gezginlerin süresiz olarak yaşamasına izin veren tutarlı bir su ve elektrik kaynağına sahiptir. Ayrıca çok daha geniştir. Merdivenlere, asansörlere, izole odalara ve koridorlara sahiptir. Floresan ışıklar herhangi bir zamanda titreyebilir ve dakikalarca hatta saatlerce kapanabilir. Bu gerçekleştiğinde düşman varlıklar görünebilir. Bu varlıklar nadiren gruplar halinde saldırır ve ışıktan kaçınma eğilimindelerdir. Işıklar kapanırsa adımlarınızı denemeniz ve gezmeniz şiddetle tavsiye edilir. Garip seslerden kaçınmaya çalışın ve ardından bir oda bulun. Yanınızda bir ışık kaynağı getirdiğinizden emin olun. Seviye 1'deki yaratıklar çoğunlukla ışık kapandığında pusuda bekliyor olmaktadırlar. Bu seviyede 5'e yakın yaratık bulunur. Seviye 1 içinde gezerken bulunan bir kilidi açık kapı sizi seviye 2'ye gönderebilir. Seviye 2. Boru düşleri. Seviye 2, duvarları ve tavanları kaplayan buhar boruları bulunan uzun, loş beton bakım koridorlarından oluşur. Kapılar nadiren bulunur. Metal raflar ve havalandırma kanalları barındırır. Borular seviye 2'deki ısının muazzam sıcaklıklara ulaşmasına neden oluyor. Bildirildiğine göre 200 Fahrenheit yani 93 Celsius ve daha yükseğe ulaşabiliyor. Genel olarak önceki seviyelere göre daha fazla çürümüş olarak tanımlanır. Bazen kapılar seviye boyunca mevcut olan borulara bağlı makinelerin bulunabileceği küçük odalara yol açabilir. Diğer kaşifler tarafından bırakılan rastgele eşyalar metal raflarda bulunabilir. Seviye 2'de bulunan sağlığa zararlı koşullar nedeniyle koridorlarda hamam böceği ve fareler bulunur. Seviye 2 yukarıdaki tehlikeler ve seviyede yaşayan çok sayıda varlık nedeniyle seviye 1'den çok daha tehlikelidir. Bu seviyede bir yaratıkla temasa geçerseniz inanılmaz derece düşmanca oldukları ve çoğu kurbanı öldürecekleri için hemen kaçmanız önerilir. Bu seviye içerisinde bilinen 4 yaratık vardır. Seviye 2 içerisinde bir yangın çıkışı sizi seviye 3'e gönderebilir. Seviye 3 elektrik istasyonu. Seviye 3 ince tuğla koridorlar ve elektrikli makinelerden oluşan geniş bir komplekstir. Seviye boyunca belirli bir düzeyde sayısız rastgele bölümlere ayrılmış oda mevcuttur. Ayrıca seviyenin duvarlarını ve tavanlarını borular kaplar. Bu borular bazen zemine sızan kirli badem suyu ile doldurulur. Üçüncü kattaki koridorlar çok kapalı ve dardır. Hatta bazıları gezginlerin eğilmesini, kamburlaşmasını ve emeklemelerini gerektirir. Seviye 3 klostrofobik koridorlar ve borular gibi seviye 2 ile benzerlikler paylaşsa da seviye boyunca daha fazla işleyen makineye sahip olmasının yanı sıra seviye öncekinden daha bakımlı görünüyor. Makine içeren odalar seviye 3'te birçok yerde bulunabilir. Bu seviyenin belirli alanlarında yüksek makine seslerinin duyulmasına neden olur. Bu odalardan bazıları daha küçük koridor gruplarıyla birbirine bağlanmaktadır. Seviyedeki çoğu makine bilinmeyen bir varış noktasına enerji sağlamak için kullanılırken diğerleri seviyede bulunan buhar borularını besliyor gibi görünüyor. Açıkta kalan tel bazen zeminlerden, duvarlardan ve tavanlardan da çıkar. Bu seviyede 5 yaratık bulunmaktadır ve bu seviyede hiçbir karakol bulunmamaktadır. Seviye 3'ten çıkmanın birkaç güvenli yollarından biri genellikle seviye 4 veya seviye 5'e çıkan asansörlerdir. Ancak asansör yeşil olarak işaretlenmişse seviye 9 131'e çıkar. Seviye 4. Terk edilmiş ofis. Seviye 4 tamamen mobilyadan yoksun, boş bir ofis binası gibi görünüyor. Bu seviyedeki bazı odaların pencereleri vardır. Ancak hepsi tuzak olarak kabul edilmeli ve ne pahasına olursa olsun kaçınılmalıdır. Varlıkların olmaması nedeniyle birçok gezgin doğal olarak 4. seviyede toplanır. Ek olarak seviyenin etrafına dağılmış su soğutucuları, çeşmeler ve badem suyu içeren otomatlar maddenin toplanmasını çok daha kolay hale getiriyor. Seviye 4, diğer gezginlerle tanışmak ve sonraki seviyelere geçmeden önce malzeme toplamak için en iyi yer olarak kabul edilir. Seviye 4 içerisinde çoğunlukla bir yaratık ile karşılaşılmamıştır. Ancak şu ana kadar sadece 2 yaratık rapor edilmiştir. Seviye içerisinde 6 koloni ve 6 karakol vardır. Seviye 4, seviye 5 ve seviye 6'ya giden ara çıkışlara sahiptir. Bu şekilde seviye 4'ten çıkılabilir. Seviye 5. Otel. Seviye 5 birçok odası ve salonu olan muhtemelen sonsuz bir otel kompleksidir. Katın kendisi 1930'larda inşa edilmiş gibi görünüyor. Mobilyalar 1920'ye kadar uzanıyor. Seviye 5'te 3 ana alan vardır. Ana salon, Beverly Odası ve Kazan Odası. Bu bölgenin ana merkezi genellikle ebedi balo salonu olarak adlandırılan Beverly Odası'dır. Devasa odanın batı duvarında 2, doğu duvarında 2 kapı vardır ve her biri otelin farklı bir alanına ya da kazana açılır. Sadece ortada büyük bir avizeyle aydınlatılan küçük bir art deco masası var. Tüm girişler bir otel ziyafet salonunda görebildiğiniz gibi Beverly Odası yazan küçük bir bakır işaretle işaretlenmiştir. Bu seviyeyi geçerken sürekli bir yanar döner vızıltısı var. İnsanlar ayrıca swing jazz müziğinin ve uzaktaki parti sohbetlerinin seslerini de bildirdiler. Bu seviye gizemli fısıltıları ve görülmeyen varlıklarıyla ünlüdür. İnsanlar aralarında anlaşılmaz bir şekilde bir şeyler fısıldandığını ya da yalnız olduklarında omuzuna dokunduğunu bildirir. Bu yüze benzeyen duvar kağıdının bakışları ve 1920'ler dönemi makineleri ile birlikte akıl sağlığının büyük ölçüde kaybolmasına neden olabilir. Bu yüzden bu seviyede hayatta kalmak için badem suyuna ihtiyaç duyulacaktır. Neyse ki bu seviyelerdeki tavandaki sızıntılardan bulunabilir. Burada çıldıranlar takım elbise ve kravat takan uzun, pullu ve bir insansı olan seviye 5 canavarı olarak bilinen gizemli bir canavardan bahseder. Ağzının etrafında dokunaçları olan kafadan bacaklı, insansı bir vücuda sahip olduğu tarif edilmiştir. İnsanlar onun kamuflaj yetenekleri olduğunu iddia ediyor ve ara sıra duvar kağıdından parlayan gözlerinin kendilerine baktığını söylüyorlar. Bu canavarın gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğu bilinmiyor. Çünkü üzerinde görülen diğer varlıkların hiçbirine benzemiyor. Seviye 5'te bilinen iki koloni vardır. Kazan dairesinde 6. seviyeye ulaşmak için çok uzağa gidin. Ancak merdivenlerden aşağı inmeniz şiddetle tavsiye edilir. Seviye 6. Işıklar söndü. Seviye 6 metalik duvarlardan, tuğla zeminlerden ve karmaşık boru sistemlerinden oluşan belirsiz büyüklükte geniş bir komplekstir. 6. seviyenin tamamı tamamen karanlıkta. Şimdiye kadar hiçbir ışık kaynağı bu seviyede başarıyla oluşturulamadı. Katın karanlık olması nedeniyle yeterince fotoğraf çekmek mümkün değil. Seviye 6'da akan sudan Borular boyunca çınlayan anlaşılmaz seslere kadar değişen işitsel halüsinasyonlar sıklıkla yaşanır. Seviye 6'nın kişinin gerçeklik algısını etkileyerek paranoya ve derealizasyon semptomlarına yol açabileceğine inanılmaktadır. Bilinen hiçbir somut tehdide sahip olmamasına rağmen seviye 6 katıksız karanlığından dolayı arka odadaki en tehlikeli seviyelerden biri olarak kabul edilir. Bu seviyeye giren gezginlerin önemli bir kısmı kalıcı olarak akıl sağlığını kaybeder ve kaybolur. Yaratıklar seviye 6'da olabilir. Ancak seviyenin tamamen karanlık durumu nedeniyle görülmezler. Bir kablo takip etmek seviye 6.1'e gitmenize yol açar. Kapılardan çıkmak sizi seviye 161'e götürecektir. Ancak zaten iyi bir silahınız yoksa bu seviyeye erişmemelisiniz. Yeterince uzaklaşmak sizi seviye 7'ye getirecektir. Seviye 7. Talasofobi. Seviye 7 sonsuz bir şekilde uzanıyormuş gibi görünen geniş bir su alanı olması bakımından benzersizdir. Şimdiye kadar hiçbir şekilde seviye 7'yi tam olarak keşfetmedi kimse. Ancak şu anda tek bilinen şey seviye 7'nin ilk ve potansiyel olarak tek odasının su basmadığı ve olağan floresan aydınlatmaya sahip olduğudur. Odanın dibinde ince bir su tabakası vardır ve zeminin geri kalanından garip bir şekilde eğridir. Anormal bir şekilde tek kapı suyun yüzeyini yukarıdan aşağı bir perspektiften göstermek için açılır. Oda görünüşte yatay olarak dönüyor ancak yerçekimi hala birinci odada kişinin ayaklarını yerde tutmak için çalışıyor. Girişte yerçekimi birini suya doğru çekmeye geçer ve normal yerçekiminden önemli ölçüde daha güçlüdür. Suyun çok soğuk olduğu bildirildi ve genellikle suya girilmesi tavsiye edilmez. Okyanusun tabanı üzerinde kalın bir katran tabakasıyla sertleştirilmiş halıdan yapılmıştır. Birkaç neredeyse insansı figür ve büyük balık dahil olmak üzere birkaç iskelet vardır. Sonsuz katran ve kemik genişliği dışında suların derinlikleri hakkında çok az şey biliniyor. Halı kaplı okyanusta bir yerde bulunan bir delik gibi bir su altı sizi seviye 8'e göndermeye yol açacaktır. Seviye 8. Mağara sistemi. Seviye 8 içerisinde çok sayıda örümcek benzeri varlığın yaşadığı geniş bir mağara sistemidir. Seviye 7 gibi uygun ışık kaynakları olmadan zifiri karanlıktır. Örümceklerin yaptığı birçok yuva vardır. Bunların çoğunda küçük zehirli örümcekler ve devasa kral ve kraliçe örümcekler yaşıyordur. Bu kolonideki kral örümcekler neyse ki zehirli değillerdir. Ancak kraliçe örümcekler oldukça zehirlidir. Çoğu kraliçe örümcek ısırmasından birkaç dakika sonra ölünür. Ancak bu sadece spekülasyondur. Çünkü bu seviyenin insan tarafından keşfedilmesi şu an imkansızdır. Mağaranın çıkmaz uçlarında büyük berrak havuzlar bulunabilir. Bu havuzlar son derecede tehlikelidir. Çünkü onlara giren her şey insansı katran karası eller tarafından parçalanıp aşağı sürüklenir. Seviye 8'de bulunan başka bir yuva türü göğüs boşluğunda bulunan bir bez aracılığıyla yenilenen tehlikeli bir mutasyona uğramış örümcek olan Franken Spiders'ı barındırır. Mağaranın bazı yerlerinde tavandaki sarkıtlardan damlayan badem suyu olduğu tahmin ediliyor. Yolculuk esnasında bir anda düşerseniz seviye 9'a geçmiş olursunuz. Bu seviyelerde eğer şanslıysanız cep boyutundan kurtulabilirsiniz. Yani Backrooms'tan kurtulabilirsiniz. İşte Backrooms'un hikayesi ve detayları böyleydi. Abone olmayı unutmayın. 150 bin aboneye az kaldı. Videoyu beğendiyseniz kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.